İkolojik'ten selamlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün yine liglerinizi tahmin ediyoruz videosunun üçüncüsünü çekiyoruz. Cengo Bingo ile. Cengo Bingo ne haber?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Fena değil. Kulaklık baskından konuşuyorduk. Geçen videoda kulaklıkta böyle bazı sesler geliyormuş herhalde ama biz zaten kulaklığı çekmediğimiz için oyundaki sesleri duymuyoruz. Hani kulaklığı takmadığımız için. Pardon, kulaklığı çekmediğimiz ne demek oğlum?
Kulaklığı paylaşamıyoruz, çekmedim de <laughs> kanka.
Katlettim.
Çok komik oldun lan, saçını aç. Kardeşim Aslan Max değil şu an, Mişe'nin yıldız lastiği gibisin. <laughs> Ne?
Açayım mı ekranı?
Arkadaşlar yavaştan videolara geçelim. Bu arada şey e, bu Discord'da bu videoyu attığında şey yazmıştı arkadaş.
Bela
E, maçı kazandık abi haberin <laughs> olsun yazmış.
Yani spoiler var ama olsun. Burada Diamond görünüyor ama artık bilemeyeceğim.
Nerede?
Taşıyıcı yok edildi.
Burada.
Ha, aa, aa oğlum doğru. Aa. O aşağıda küfür de var. Onun birazcık şey yapmaya çalışmış ama.
Etti üç. Bu da dört.
Ama bu çocuk bu çocuk değil ki Diamond gözüken.
Onu vuran.
Ben yücelik diyorum.
Çok parlak.
Ben de yücelik diyorum.
<laughs> Hiç o Diamond beni kaldıramaz, bu Diamond'dan iyi. Belki Smurf hesapta oynuyor kanka.
Bakalım mı?
O Diamond değil. Bir şey söylüyorum.
Bakayım mı?
Baksana lan, merak ettim. Yücelik kanka bu.
Ya bakacağız zaten mecbur.
Bakacağız zaten, doğru. bir sıfır mı iki sıfır mı nereden bileceğiz?
Neymiş? Yücelik.
Yücelik. O zaman sıfır sıfır mı bir bir mi?
Sıfır sıfır canım.
Bence bir bir daha iyi hissettirir. Kendimizi daha bilmiş hissederiz kanka.
Bir bir mi? Tamam.
<laughs> İlerlet ilerlet.
İlerletiyorum.
Let's go.
Bu görüntü kalitesi biraz kötü.
Ha geliyor.
Bu bizden kaynaklanmıyor arkadaşlar bu.
Görmüyorum lan.
Yani
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Orada ses hep buraya gelecek ama.
<laughs> Arada bir şey vereyim kanka.
reklamla. Aga bu adam niye buraya gidip geri geldi?
Biri mi var? Biri mi geçiyor?
Kanka görüntülü arama İyi oldu araba.
Bu arada Max Plat.
Oğlum bana yoruyu öğretmeyin.
Ha bu yüzden.
Gold.
Bence bence Plat.
Öğrenmek istiyorsanız escort'tan numaramı alın.
Kanka gold ya da silver. Silver gold.
Ne bu?
Plat, plat, plat ya da yüksekse sen, gold ya da aşağıysa ben. Kabul mü?
Tamam.
Tamam.
Yücelik.
<laughs> Sen kazandın kanka.
Nasıl oğlum?
Ya oğlum çok emindim gold olduğuna ya.
Nasıl oğlum?
Kanka gerçekten nasıl ya?
What the f... Neyse arkadaşlar ben...
Aa, Hexept yazıyor lan.
O ne?
Bu şey demiş ya, Hexept ikolojik yapmış adını demiştim ya.
Ha o mu?
Hexept aynen.
Aa, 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 aa.
O görsem yücelik derdim biliyor musun? Tanıyorum ben. Çocuğun adına bak, Hulk'un pipisi.
Ne yaşanıyor? bir vs dört.
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Ne yaşanıyor? bir vs üç kaldı. Ace atacak galiba. bir vs iki kaldı.
Oo.
Immortal diyorum.
Kanka Immo ya da yücelik, bir dakika. Hep hiç aynı yerden piklemedi, farkında mısın? Hep farklı yerlerden cross tutuyor.
Immortal diyorum ben.
Oy. Hulk'un pipisi nasıl öldü kanka? Bir daha gösterir misin orayı? <laughs> Merak ettim.
Normal öldü ya o. Jet değil mi? Aynen.
Aga be.
Bak. Normal vurdu.
Aga.
Videonun adı ne?
Videonun adını bilmiyorum.
Videonun adı yok.
Kanka ben ne diyorum biliyor musun?
Oğlum videonun adı yok.
Kanka sen Immortal dediysen ben farklı bir şey demek istiyorum. Yücelik diyorum.
Yo, aynı şey diyebilirsin oğlum.
Ben yücelik diyeceğim. Risk alıyorum. Kazanmak istiyorum.
Yücelik.
<laughs> Ne oldu şu an? iki iki oldu değil mi?
Evet.
Abi ya bombanın iç, iç.
Merhaba Combat abi, bana koçluk yapar mısın videoda?
<laughs>
Abi ya bombanın iç, içime attı adam bombayı.
Ama öğren full'de oynuyor ha. Ko- bir dakika.
Kardeşim bakalım sen bana puan kazandıracak mısın?
Koçluk, koçluk bir. Ben sana söyleyeyim. Combat full'de oynamaz görüntü grafiklerini düşükte oynar. F P S artsın diye. yüz beş F P S'te oynuyorsun.
Lan
F P S'in artar.
Immortal diyorum ben. Silver'a düştü.
Şu anda da mı? <laughs> Immortal diyorsun. Bir daha açsın, ben görmedim.
Oğlum çok garip bir klip oldu ya, ben anlamadım bu, bu, bu normal vuruyor, okey.
Yarısından. Oy. Kanka bir iyi oynamış bir. Orada ölüyor mu Reyna'ya? Yo. Reyna vuramamış orada. Oradan sonra gelmiş.
Ben Immo diyorum ya.
Kanka ben elmas diyorum. Yo go pla hmm, dur. Dur dur. Dur.
Tamam durdum.
Sen immo dedin ya, yücelik diyesim geldi de.
Yine aynı şekilde olursa var ya kafayı yerim.
Elmas diyeceğim, elmas elmas elmas.
Silver.
Silver mı? <laughs>
<laughs> Kardeşim eğer bana bir puan kazandırsaydın sana koçluk yapardım.
Tabii efendim.
Ya N T. Yapacak bir şey yok. E şimdi kim? İkimiz de kazanamadık. iki iki devam ki.
Ya arada çok fark var. Sen daha yakınsın da çok fark var kanka.
Kanka çok fark var.
<laughs> Yani şimdi oğlum Silver olamaz ya bu.
Evet, evet kabul ederim bunu. Normalde çingenelik normalde çingenelik yapardım ama o ciddi misin?
Trollemiş bu arada kanka. Ama bence Silver değil ya.
Kanka ama çok matah da bir şey yapmamış ki. O ikinci e, kafayı bir kere arkasından vuruyor.
Ne bileyim oğlum.
Pusmuş. İkinci kafayı da şansa vurmuş olabilir.
Immortal olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Immortal olsaydı sağına bakmadan böyle atlamazdı.
Oy. Diyorsun.
Evet, side'a bakmadan atlıyor.
Ama çok da güzel aim'i var.
Yani aim'i iyi de yaptığı hareket doğru değil. Aim'i iyi. Gördüğüm kadarıyla.
Ama yirmi mermide mermi değiştirdi. Şarjör attı.
Stabil Bey. Bu ne oğlum?
Eğimi iyi.
Bu nasıl klip lan? Tracker bot yazmış adam. Ne diyorsun kanka?
Tık.
Ben bu sefer sen söyle. Ben ben ne diyeceğimi bilemedim.
Tamam, ilk ilk ben söylüyorum kanka.
Maksimum
Ee, yücelik diyorum, eğimi iyi.
ya yücelik çıkarsa şu an yücelik çıkarsa video burada biter arkadaşlar.
Immortal değildir diye düşündüm. Niye?
Çıkmasın oğlum, yeter artık ya. Ben pff, Di Diamond diyorum ben.
Kanka oyunun yarısı yücelik stack bak gerçekten. Elmas mı diyorsun? Ben yücelik diyorum.
Kanka ne alaka ya?
Şu an yüzde çıkarsa video burada biter arkadaşlar.
Kardeşim git oyunu öğren.
Oğlum çok saçma lan.
<laughs> Analizde daha iyi olmaya başladım, <laughs> farkında mısın? <laughs>
Ama yücelikte stuck kaldı ya, o yüzden herkes çözüyor.
Oğlum bütün yücelikleri ezbere biliyorum bak, iki sezondur yüceliyim. İki sezondur değil de. İki ne o küçük.
Ne o?
Sezon değil de bir pre sezon gibi bir şey var ya, ara sezon.
Bölüm mü?
Aha bölüm bölüm aynen, iki bölümdür yüceliyim işte.
Abi, helal be. Kanka seni de
Kanka yani öyle wow bir durum yoktu. Gold değil, elmas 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 diyeceğim. Ne diyorsun?
Plat diyorum ben de. Şimdi yücelik diyecektim de.
<laughs> Elmas olduğuna karar verdim şu an.
<laughs> Demeyeyim dedim. Valorant iki bin yirmi iki çıkıyor mu? Ne bu? on, on, on sıfır altı bu.
Ben gerçekten çok iyiyim kanka. <laughs>
Oğlum ben elmas dedim.
Sen elmas mı dedin?
Evet.
Ben ne dedim?
Gold dedim.
Ciddi misin?
Vallahi gold dedim, ben elmas dedim salak. Gold dedin oğlum.
Gerçekten öyle mi oldu?
Vallahi öyle oldu lan.
Ben elmas dedim zannediyorum.
Hayır oğlum. Açıp bakalım videoyu.
İlk gold dedim de sonra elmasa çevirmedim mi? Elmas, elmas, elmas diyeceğim.
Elması ben dedim, sen gold dedin. Gold dedin kanka. Ya ben yanlış hatırlıyor olabilirim ama sanmıyorum.
On. Ben malım galiba.
Çünkü ben elmas hatta buna da ben yücelik diyeceğim esprisi yaptım ya elmas dedikten sonra.
O zaman üç üç. Oğlum ben niye sevindim?
Aynen.
<laughs> Ben, ben salak mıyım? <laughs> Yine fullde oynayan biri.
Gold en fazla benim dediğim. Tahminim. Ben gold ya da silver diyorum. Ananı avradını bronz. <laughs> Dur. Silver diyorum ben. İşte az önceki adam nasıl silver mesela, anladın mı?
Ben de gold, ben de gold dedim.
Şimdi anladın mı dediğimi?
Ben de gold dedim. Oğlum az önceki adam hangisiydi ki? O hangi Hexep mi? Hangisiydi o? Hexep. Ben gold dedim.
Ya sabır ya.
<laughs> İlk sen gold demiştin ha.
Ya Allah aşkına ya. Kanka nasıl ya?
Kaç kaçı şu an ben bilmiyorum.
Sen öndesin bir sayılı.
Oy bir dakika.
Galiba.
İyi de ha.
Bir daha izleyelim.
O jeti vuramadı. Kanka iyi. İmmo. Yücelik. Yücelik. Yücelik.
En fazla elmas bence.
Ben yücelik diyorum. Yücelik'te böyle adamlar var biliyor musun?
Ben gold elmas.
Altın mı? Altın mı? Sen aldın değil mi şimdi? <laughs> Kanka bu nasıl altın? Çocuk çok iyi.
Aha. İyi orada ha.
Bir daha aç. Görmedim ki. Ben suratımı üzülüyordum o sıra.
Orada bir aim kayıyor bak. Yücelik dedim ben.
Yücelik bir, iki, üç. Ben de yücelik diyeceğim.
Yücelik bir iki üç mü?
Evet, birinden birini söyle.
Yazmıyor ki oğlum o detay.
Aa doğru. Yazmıyor.
Yapacak bir şey yok.
O zaman ben de yücelik diyorum kanka, yapacak bir şey yok. Yücelik bu.
Sil.
Ne? Silver mıymış?
Silver.
<laughs> Emin miyiz Silver'a?
Yani öyle yazıyor kanka.
Bakayım. Aa Silver'mış. <laughs> Oha.
Allah'ım yücelik dediklerimiz silver çıkıyor. Silver dediklerimiz yücelik çıkıyor.
<laughs>
Bu nasıl video oldu oğlum ya?
Biz kötüyüz galiba kanka. Aa kameralı.
Aha dayının facecam'i var. Ben kulaklıktan analiz yapmak istiyorum.
Kulaklık iyi mi?
Kulaklık... Ben immortal diyorum.
Kanka Immortal.
Ben ne desem aynı şey diyorsun Emir.
Yücelik, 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 yücelik. Yok.
Yücelik, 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 yücelik.
Yücelik, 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 yücelik. Kanka ç- çok iyi oynamadım ama ya. Ben ne desem aynı şey diyorsun diyorsun da bazen ben önce söylüyorum. Bir dakika ama.
Tamam yücelik dedim, beni alakadar etmiyor.
Tamam ben yücelik diyorum. Ben kekeliyorum arada böyle yücelik, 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 yücelik. İmmoymuş.
<laughs> İçinde immortal demek geçiyordu.
Ama iyi oynuyordu.
Ben say immortal sayıyorum o yüzden dedim.
Hayır hayır yücelik diyeceğim.
Valla.
Oğlum bana böyle acıma, sinirlenirim bilerek, <laughs> hayır.
<laughs> Acımıyorum oğlum, sadece niye acıyım? Ben acımak benim ne haddime? Sen sadece ilk immo olabilir dedin ya.
Sen bir şey söyleme, ben söylüyorum. İmmo.
Yücelik. Ya da elmas.
Kanka niye söylediğimi söyleyeyim mi?
Hı.
Bak. Crosshair placement yapıyor, görüyor musun?
Ee, yücelik adam da yapıyor az önce bak. Silver, Silver adam da yapıyordu az önce.
<laughs> Aklıma şey geldi. Linux çereze sövüyorlar ya, oyunu herkese öğrettin diye. Şimdi sana söveceğim, oyunu herkese öğrettin diye. <laughs>
Wolf Team oğlum hadi lan. İmo.
İmmo. Kardeşim herkes yapmıyor yücelikte, ben biliyorum.
Yani videolar bitti ve berabere kaldık.
O zaman birinci videodaki gibi. Ben beraberlik sevmem birader. Taş makas kağıt.
Yo.
Nasıl?
Bana ne, ben berabere kalacağım.
Hayır oğlum öyle bir şey yok.
Ben ben berabere kalmak istiyorum.
Oğlum öyle bir şey yok.
<laughs> Ben öyle istiyorum.
Valorant ama çok iyi mücadele ettim. En azından artı bir puan Valorant bana veriyor, anladın mı?
Tamam gel D M atalım o zaman, hızlı bitiren kazansın.
Hayır,
<laughs>
öyle bir şey kabul etmiyorum.
Tamam gel.
Tekte mi üçte mi?
Üçte.
Tamam.
Bir. İki. Üç.
<laughs> Oğlum bu kadar hızlı olmamalıydı lan.
Arkadaşlar hep hep var ya bak, normalde makasla başlıyor tamam mı? Bu sefer adım kadar emindim ki böyle başka bir şeyle başlayacağına. Dedim ki bir gamble'ı koyayım bakayım bir.
Çünkü biz taş makas kağıdı sürekli oynuyoruz ama. <laughs>
O da dedi ki benim makasla başlamamı düşünce için farklı bir şeyle başlayayım dedi. Ben de bunu böyle yapacağını bildiğim için böyle başlayayım dedim.
Hayır, ben genelde bu arada benim taktiğim şudur: taş makas kağıtta ilk taş, sonra makas, sonra kağıt yaparım.
Kes sesini. Kes sesini.
Tamamen taş makas kağıt sıralamasıyla giderim. İnsanlar hep acaba ne yapacak falan filan diye düşünüp farklı şeyleri yapmaya çalışır ama ben hep düz mantıklı giderim. Ama şansıma sen de tam tersi gittin. Allah seni kahretmesin.
Bir radyo düşün.
<laughs> Gerçekten bir radyant taş makas kağıtta nasıl düşün?
<laughs> Teşekkür ederim. Ederiz daha doğrusu biraz şey oldu. <laughs> Benim videom bu. Emir konuk aslında.
Arkadaşlar klip yollamaya devam edin. Çünkü bu video içeriğini çok seviyorum. Çok da eğleniyorum. Siz de eğleniyorsunuz. Çünkü bunu e, like'larda, yorumlarda ve izlenmelerde görebiliyoruz. Bu sebepten kaynaklı... Lan kelimi rahat bırak.
Dazlak kafa.
Oğlum şuraya otoban yaptım lan. Şuradan keseyim diyorum.
Harbi sağ Twix sol Twix gibi olmuş.
<laughs> Sağ mı tercih edersin, solu mu tercih edersin?
Otobanı.
<laughs> Şuradan şey gibi bölsem. Aa, avatar oku.
Siz bunu boş verin. O kendi kendine saçlarına takılıyor arkadaşlar. Görüşürüz.
Aa.